Evet, sonunda Valve'dan gerçek bir oyun. Hem de yıllarca beklenen bir oyun. Half-Life 3 mü? Ne yazık ki hayır. Fakat en azından tam 12 sene sonra Mart 2020'de bir Half-Life oyunu geliyor ve sadece belirli VR cihazlarında desteği olacak. Bu cihazları saymak gerekirse Valve Index, HTC Vive, Oculus Rift ve Windows Mixed Reality cihazlarına özel olarak geliyor. Kısa bir not geçmek gerekirse Valve bu oyunu en iyi bir şekilde Valve Index cihazlarında oynanabileceğini söylüyor. Half-Life Alyx, Half-Life serisinden tanıdığımız Alyx karakterini ana karakter olarak karşımıza çıkarıyor. Oyunun Half-Life 1 ve Half-Life 2 arasında geçeceği biliniyor. Ayrıca eski oyunlarda karakterimiz olan Gordon Freeman hiç konuşmazdı. Fakat bu oyunda konuşan bir karakter modeli çizmişler. Bu iyi bir olay mı, kötü bir olay mı? Oyun çıktığında daha detaylı göreceğiz. Half-Life Alyx'in hikayesini kısaca özetlemek gerekirse şöyle anlatabiliriz. Alyx Vance ve babası Ellie'nin hikayesini anlatacak. Ayrıca Combine olarak bilinen uzaylı güçlerinin işgaline karşı direnişlerini konu alacak. Serinin önceki oyunları gibi tam uzunlukta bir oyun olarak tasarlanan Half-Life Alyx seriyi devam ettirmeyecek. Başka bir deyişle Alyx ve babasının Gordon Freeman'dan önce yaşadıklarını konu alarak Half-Life ve Half-Life 2'nin hikayeleri arasındaki boşluğu tamamlayacak. Half-Life Alyx VR için sıfırdan tasarlandı ve klasik bir Half-Life oyununun keşif, savaş ve karmaşık hikaye gibi tüm özellikleri Half-Life evreninden tanıdık karakterlerle birleştirecek. Half-Life Alyx için yayınlanan görüntüler Half-Life 2'yi oynayan herkesin aşina olduğu ortamları gösteriyor. Combine güçleri tarafından ele geçirilen ve harap edilen Doğu Avrupa kenti City 17 bunların başında geliyor. Valve tarafından sergilenen ortamlar City 17'nin yıkılmış binalarını, Combine tarafından istila edilen lağımları ve müttefik laboratuvarlarını içeriyor. Alyx oyunda Half-Life 2'deki silahlardan ilham alan Gravity Glove silahını kullanacak. Yani Gravity Gun'a elveda diyoruz. Ekran görüntülerine göre bu eldivenler hem Gordon Freeman'ın ikonik Gravity Gun silahı gibi bir savaş aracı hem de faydalı bir kullanıcı arayüzü olacak gibi görünüyor. Yıllar süren hasretin ardından heyecanla beklenen yeni oyun 2020 yılının Mart ayında Steam'de piyasaya sürülecek. Half-Life Alyx, Valve'ın Steam VR yazılımı tarafından destekleniyor. Valve'ın Index VR gözlüğüne sahip olan oyunculara ücretsiz sunulan oyun Steam'de 82 liradan ön siparişi açıldı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bunun gibi yeni oyun haberlerinden haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.